Herkese selam, hoş geldiniz kanalıma. Burcu Tuncok ben. Bu bir yaz detoksu vlogu olacak. Açılışı yapayım istedim. Sabah erkenden uyandım, meditasyonumu yaptım, duşumu aldım, güne hazırlandım. Şimdi bir tane dersim var. Dersten sonra vaktim olacak. Yaz detoksunda neler yapacağız? beş günlük sıkılaşma ve kilo verme programında neler yiyip içeceğiz? Bunlarla ilgili hem böyle fikir olsun hem de burada bir kalıcı sabitlenmiş bir öncesi sonrası kilosu olsun diye bunu çekiyorum. Ben yapmayacağım. Tamer yapacak detoksu. Diyetisyen Derya Binici hazırladı listeyi. Aslında size de verdim Instagram'da. Şu an bugün benimle birlikte, yani Tamer'le birlikte bu programı başlayacak olanlar var. Yani benimle diyorum çünkü aslında Tamer'den çok işin şey yapılış kısmı bende. Tamer sadece tüketici kısmı olacak. O yüzden çok sahiplendim diyeti. E, maydanoz kürüyle başlıyor sabah. Sonra yulaflı bir kahvaltı var. Bugün öğünlere baktım, aslında neredeyse hiçbir şey yok. Sadece bir şeyler içiyor olacaksınız sürekli. E, Tamer uyandığında, benim de dersim bittiğinde önce onu bir tartacağım. <laughs> Bakacağım kaç kilo. E, sonrasında maydanoz kürünü içecek. Sonra kahvaltısını yapacak. beş günün sonunda da e, altıncı gün sabahında yine tartacağım ve aradaki farkı sizinle paylaşıyor olacağım. Görüşürüz. Şimdi ben derse giriyorum. Çıkınca maydanoz kürü yapacağım. Şimdi maydanoz kürü yapmak için geldim mutfağa. Malzemelerimiz şöyle. Ben iki kişilik yapacağım. Bugün ben de içeceğim sadece maydanoz kürünü. Ödemim falan gitsin, şöyle bir temizleneyim istedim. Normalde yarım limon var. Ben bir tane kullandım. İki kişilik gibi düşünün. Bir dilim ananas var. Büyük bir dilim kullandım. Yine iki kişi içeceğimiz, tüketeceğimiz için. Zencefil, on beş dal kadar maydanoz, biraz toz karabiber, biraz zerdeçal. Bu kadar. Bunların hep, ha bir de şey maden suyu. Bunların hepsini şöyle bir e, Mixgo'dan ya da işte yoksa blenderla da ezebilirsiniz ya da rondodan geçirebilirsiniz. Ben önce bunları geçireceğim. Az soda koyacağım, az maden suyu koyacağım ki böyle şişip patlamasın. Sonra e, süzüp ilave edeceğim üzerine. O aşamaları da zaten göstereceğim size.
Maydanoz kürü hazır. Şimdi sürahiye aktaracağım, süzeceğim çünkü Tamer bunu içmez, yani e, pütür pütür kaldı diye düşünüyorum. Muhtemelen süzmeden içmeyecektir. O yüzden süzeceğim. E, hazır süzmüşken kendiminkini de süzülmüş şekilde içeceğim. Ben aslında böyle daha çok severim ama emin olamadım. Limonlar kabuklu ya. Süzeceğim, bir bakacağım duruma göre. Yok, bence bu <laughs> süzülmeyecek. Çünkü şöyle göstereyim, böyle bayağı pütür pütür. Sanki bunu süzersek de bu sefer hiçbir şeyini içemeyeceğiz gibi geliyor. Bence bunun böyle tüketilmesi lazım. Süzmekten vazgeçiyorum. Doğruca bardağa aktaracağım. Bakın böyle oldu. Vallahi çok güzel. Hiç böyle içilmeyecek falan gibi değil. Mis gibi maydanoz, limon, zencefil. Çok lezzetli. Yani gerçekten diyet dışında bile içilebilir. Ben çok beğendim. Umarım Tamer de beğenir. Tamer resmen maydanoz kürünü içmemek için <laughs> saat ona kadar kalkmadı yataktan. Şimdi zorla kaldırdım. Biz, e, gün içinde benim bir de çekimim var. Biliyorsunuz böyle bir yeni e, bir application için çekim yapıyoruz. Neyse işte şimdi kaldırdım. Tartacağız onu. <laughs> Bakalım kaç kiloyum. Sonra maydanoz kürünü içecek. Sonra da kahvaltı. Aşkım hadi. Hadi bakalım. Tamam. Çıktığında aşkım zaten gösteriyor. Binip binip inmene gerek yok. yetmiş altı, yetmiş beş. Hadi afiyet şifa olsun. Aşkım hemen iç, hızlı hızlı iç.
Ha öyle de şey değilmiş ha.
Evet, kötü değil zaten. Bakın Tamer bile çok şey değil dedi. <laughs> O zaman gerçekten içilebilir bir şey demektir bu.
Aynen aynen. Limon mu var bunda?
Limon, zencefil, zerdeçal, ananas, maydanoz, karabiber.
Tamam sus.
<laughs> Lık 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 iç.
Maydanoz küründen sonra kahvaltı var. Sesimin tonunu ayarlayayım, <laughs> bağırdığımı söyleyenler var. Sessiz sakin konuşmaya çalışarak anlatacağım. E, kürüm şey kahvaltımızda biraz maydanoz, yine şöyle on beş yaprak kadar. Göz kararı koydum, tek tek saymadım. Bir bardak kadar süt. Çay bardağım büyük olduğu için ağzına kadar doldurmadım. Bir kaşık lor peyniri, bir tane yumurta, biraz tuz, üç kaşık da yulaf ezmesi. Yine Mixco'dan geçireceğim. Yağsız tavada krep gibi, omlet gibi pişireceğim. Yani bu tarifle, bu ölçülerle iki tane çıkıyormuş. Ama benim tavam büyük olduğu için bir tane çıkacağını düşünüyorum. Bir yapayım, göreceğiz hep birlikte. Karışımımız hazır. Şimdi tavaya dökeceğim. Muhtemelen böyle yeşil, tatlı bir rengi var. E, hepsini dökeceğim. Evet, dediğim gibi bendeki tava biraz büyük olduğu için bir tane büyük omlet ya da işte krep, adı her neyse. Böyle bir tane çıkacak. Ama tavanız küçükse iki tane çıkacaktır. Pişince de göstereceğim. Tamer'in kahvaltısı hazır ama pek krep görüntüsünde olmadı. E, çünkü çok çok da az olsa yağlamak gerekiyor tavayı. Yapıştı. Yani yine kokusu, tadı falan çok güzel. Lor peynirler falan böyle içinde hafif pişmiş. Güzel gözüküyor. Tadı da güzel. Ama bence çok az da olsa yağlamanızı tavsiye ederim. Şöyle göstereyim görüntüsünü de. Böyle yani e, evet çok doyurucu olmaz belki ama günü kurtarır. Çünkü üç kaşık yulaf zaten bir dilim ekmeğe eşdeğer. Proteininizde e, bir kaşık lor peynirden alıyorsunuz. İçinde süt de var, yumurta da var. Yani proteinli aslında. Diyet için de çok uygun olduğunu düşünüyorum. Yapan herkese afiyet, şifa olsun şimdiden. <laughs> Afiyet olsun. Nasıl? Gerçek bilgiler. Gerçek yorumlar.
Yani ben maydanozu hiç sevmiyorum ama yenmeyecek gibi değil. Yani normal
Zaten sen yemezsen bak yiyecek biri var.
normal hayatta böyle bir şey yer miyim? Asla yemem.
Ama diyette.
Diyette yenir. Güzel. Yani kötü bir tadı yok yani.
Afiyet olsun.
Teşekkürler. Yaptırıyorsun Allah aşkına ya.
<laughs>
Diyet listemden kısıp diyet yapıyorum ya.
Tamer'in diyet listesine eksik vermiş ya kahvaltısını şu zayıflatan.
Hem maydanoz yiyorum. Zeytinimle peynirimden kısıyorsun ya.
<laughs>
Allah'ım yarabbim ya.
Şu zayıflatan yeşil krep var ya, şu alttakini görmemişim, yanında yazan kısım. iki tane çeri, otuz gram peynir, üç tane zeytin. Bunları vermemiş. <laughs> Şu ara öğün saatinde de biz çekimde olacağız. Yani Tamer de gelecek çekime, beni götürecek. Ee, sanırım sadece üç hurma ve iki cevizi yanımıza alabileceğiz. Hmm, şu biberiye, poşet çay falan var ya, o yazan kısmı. Şimdi çekim için evden çıktık. Tamer'le birlikte gidiyoruz. Çekim sonrasında birlikte gideceğimiz bir işimiz var. Ee, ara öğün olarak bugün e, üç hurması, iki tane de cevizi var. Şöyle yanıma aldım. Aslında bir de biberiye çayı vardı ama onu sıcak tüketemeyeceği için, ya tüket, sı-, sıcak tüketmesi gerekiyor. Gideceğimiz yerde sıcak su bulamayız diye yanımıza almadım. Artık eve geldiğinde birkaç saat gecikmiş olarak diğer ara öğünüyle birlikte yapar diye düşünüyorum. Sonra bir de işte akşam öğünü kalmış oluyor. Ee, şey yulaf şeyi, e, krebi böyle görüntüsünden dolayı ve miktarından dolayı aslında tatmin etmemişti. Ama tadını beğendi. Hem de tok tutuyor. Toksun değil mi?
Yani tok, tok tutuyor diye bir şey söylemedim ben ama.
<laughs> Aşkım ama tok tutuyor.
Yani şu anda tok tutmuyor.
Beni şu an aç mısın?
He, açım.
Nasıl açsın ya?
Yani görüntüsünden dolayı ve miktarından dolayı çok tatmin etmemişti.
Evet.
Gerçekten de tatmin etmedi.
<laughs>
<laughs>
Yani bence çok yeterli. Yani diyet için, diyet kafasıyla düşünün arkadaşlar. Yapacaksanız da eğer, yani böyle tıka basa doymayı beklemeyeceksiniz zaten. Bu bir diyet programı ve bir hedefimiz var. O hedefe giden yolda, e, adım...
Çekilen çile kutsal falan değildir arkadaşlar.
<laughs> Öyle düşünün. Yani bu, e, diyet sürecinde tabii ki miktarlar azalacak, porsiyonlar azalacak, daha az belki doyacaksın.
Aç kalacaksınız, belki yerlerde sürüneceksiniz.
<laughs>
Bunların hepsini göze almanız lazım. Diyet yapıyorsunuz sonuçta.
Ha işte aynen göze almanız lazım. Ee, bakalım işte beş günün sonunu gerçekten çok merak ediyorum. Kilo vermemiş olursa kaçamak yaptığını düşün.
Paylaşmayacağız bu videoyu arkadaşlar.
<laughs>
Kilo vermemiş olursam zaten bunu izlemiyor olacaksınız şu an.
Görüşürüz sonra. Ancak eve geldik. İki ara öğününü atlamış oldu aslında. Biri cacıktı. E, cacık ve evet biri cacıktı. Biri de e, çaydı. Çayı atladık ama şeyi götürdük yanımızda. Onu yedi. Hurma. Üç tane hurma, iki tane cevizi yedi. Sonra şimdi şeye bakıyorum bir taraftan. O yüzden telefon elimde. Neydi akşam menüsü diye şey vardı işte, evde de yokmuş. Onu sipariş verdik şimdi yolda gelirken. Semizotu. Şimdi söylüyorum. Bugünün akşam yemeği bahar neşesi detoks salata diye geçiyor. Detoks salata bir, he, bunu yiyecek, artı bir şişe maden suyu, yarım limon ve nane. Sonra bahar neşesinin de içeriği şöyle.
Bir büyük kase semizotu, beş tane orta boy çilek, yarım yeşil elma, iki ceviz, iki yemek kaşığı lor peyniri veya bir dilim az yağlı peynir, bir tatlı kaşığı chia tohumu, limon, hakiki zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tuz. Bunların hepsini bir kasede karıştırıyoruz. Bence çok güzel, çok şahane. Ben de bunu yerim muhtemelen bu akşam ama ben belki ton balığı falan da koyarım içine. Böyle yani. Sonra da başka bir şey var mı bugün? Akşam da bir bardak demlenmiş kiraz sapı çayı var. Yatmadan önce de limon kürü var. Bunları yaparız artık, evdeyiz. Dışarı, dışarıdaki işlerimiz bitti. Şimdi yemeği hazırlayayım. Ev o kadar dağınık ki ve mutfak da öyle. O yüzden böyle mutfak alanına gidip de işte hadi çekim yapıyorum falan yapamadım yani. Daha yeni geldim eve. Elimde poşetlerle, market poşetiyle geldim. Kapıdan aldım onları. Kargolar da gelmiş falan, daha da dağıldı ev. Yemeği yaptıktan sonra zaten malzemeleri okudum size. Yaptıktan sonra da kaseyi gösteririm. Vallahi salata mis gibi oldu. Ben doyurucu olmaz mı acaba diye düşündüm ama e, semizotu kısıtlaması yoktu. Ben de bol bol yaptım. Zaten çilekle semizotunun uyumu muhteşem. Yeşil elma da öyle. İçinde ceviz var, chia tohumu var yani. Hem yağ kaynağı hem protein kaynağı. Protein olarak içinde lor peyniri var. Yani çok beğendim ben salatayı. Şimdi kendime de biraz daha fazla kalorili olanını yapacağım. İçine ananas koyacağım, badem falan da koyacağım. Belki ton balığı koyarım. Ondan çok emin olamadım. Tamer Sargon'u gezdirmeye gitti. O geldiğinde merak ediyorum beğenecek mi? Aşkım, akşam yemeğin hazır. <laughs> Sodayı yanında mı istersin, sonra mı istersin?
Nerede akşam yemeği nerede?
Bu, bak mis. Bol semizotu. Lor.
Aşkım.
Hı.
Ya alayım mı istiyorsun ya?
<laughs> Niye?
<laughs> Böyle akşam yemeği mi olur?
Zaten diyet listesinde eksik verdiğim için çok sinirli. Diyetimden kesmişsin.
Kesin bunun, kesin bunun içinden de bir şeyler kırpmışsındır.
Vallahi kırpmadım. Neyse o. Her şey olması gerektiği gibi. Ellerini yıka, çantanı çıkar.
Hiç inanmıyorum.
Sodanı da sonra içersin. Akşam yap- yatarken de limon kürü.
Oh mis! So sodamızı da içeriz.
<laughs> Şişeceksin, sodanı iç.
Harika. Tabii tabii şişerim. Kuzu yiyorum ya.
Şey yapacağız bir de.
Soda da içerim.
Ne vardı? Kiraz sapı çayı var. Yemekten sonra otururken böyle keyif çayı. <laughs> Sonra...
Keyif çayına bak, kiraz sapı.
<laughs> Dur ya, o tarafa gitme. O taraf çok dağınık. Burada çekmem lazım seni.
Sonra da bambu yerim.
Sonra şey ne?
Akşam yatmadan da panda gibi.
Limon, limon kürünü e, içip yatıyorsun. Yani o limon kürünü de çekerim. Neyse videoyu kapat diyecektim de limon kürüyle kapatırsın. <laughs> Son ara öğün hem bağırsakları çalıştıracak hem ödem atmaya destek olacak kiraz sapı çayı. Şöyle hazır aldık. Kiraz sapı bulamadık. Kendimiz kaynatmak istedik ama yoktu. O yüzden şöyle Lipton'un hazır paketini aldık. Son ara öğün yatmadan önce de limon kürü var. Onu da yaparken çekerim. Sonra da günü bitiririz. Limon kürümüz de hazır. İçinde dört tane limon var. Biraz, yani iki kaşık kadar taze zencefil var. Biberiye var. Bir de sekiz bardak su. Bu üç günlük bir kür. Oda sıcaklığında içilmesi gerekiyor ama buzdolabında saklayacaksınız. E, dört tane limonu söyledim. Başka bir şey söyleyecektim sanki. Ha, şöyle dört limonu kabuklarıyla birlikte on beş dakika kaynatıyorsunuz. Sonra içine zencefilleri atıp bir dört dakika daha kaynatıyorsunuz. Sonra da biberiye, e, kuru biberiyeyi iki kaşık kadar koyup demlenmeye bırakıyorsunuz kapağını kapatıp. Bir beş dakika sonra ben bunu süzeceğim. Sonra oda sıcaklığına geldikten sonra dolaba kaldıracağım. Tabii Tamer'e yatmadan önce bir bardak vererek. Böylece günü bitirmiş olduk. Aşkım, kapat günü.
Günü kapatıyoruz.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Birinci gün bitti. Yarın görüşürüz.
Birinci gün bitti. Yarına sağ çıkarsak görüşürüz inşallah.
Allah korusun.